Merhabalar arkadaşlar. Bugün çocuklarla etkinlik olaraktan pervane yapacağız. Bundan iki tane yapacağız. Birisi Arif Selim'e, birisi Ahmet Emir için yapacağız bunları. Bunun için bize gerekli olan malzemeler bir pet şişe, iki tane dil çubuğu ya da dondurma çubuğu. Bizde renkli olanlardan vardı önceki etkinliklerden. Bir çubuk. Biz bunun için şiş kullandık bir tane. Bir miktarda, kısa miktarda ip, bir miktar silikon kullanacağız.
Hayır, hayır.
Bir miktarda bir de <clears throat> lehim makinesi bize lazım olacak. Şimdi pet şişemizi delmeye devam delmeyle işlemlere başlayacağız. Buyur Ahmet Emir, sen telefonu. Şimdi pet şişemizin ortasından bir delik açıyoruz. Orta yollu bir delik. Bir tane de yukarı kısmından açıyoruz. Kapak kısmı biraz böyle bir ortalama delik yeterli olacaktır.
Ne oldu? Bakayım.
Bir tane de en alt kısmına bir delik deleceğiz.
Bu yangın çıkar gibi ses çıkıyor.
Bu da yeterli olacak. Evet babacığım.
Ya benimki.
Aynı şekilde bunları diğer pet şişelere de uyguluyoruz. Bir tane kapağına,
O sefer alttakine bakacağım.
bir de alt kısmını deleceğim. Ya ateş babacığım.
O çok da kötü kokuyor.
Evet ya, plastik. Bu şekilde şimdi hemen silikonumuzu lehim makinemizi fişten çekiyoruz.
Baba, lehim kendi sıcaklayıp geldiği sıcaklamıyor.
Efendim. Evet, elini vurma sakın. Elini yakabilir.
Ama yakıyor.
Şimdi silikon makinemizi ısıtmaya koyuyoruz. Ara veriyoruz. Ara veriyoruz. Şimdi dondurma çubuklarımızı orta kısımlarından deleceğim. Bunun için bir akıllı vida ve tornavidadan yardım alacağım.
Oy benim kuzum hasta olmuş. Kış mevsimi olduğundan dolayı çocuklarda bir hastalık var, bende de bir hastalık var.
Arkadaşlar bir de yardım eden Mehmet Akif var.
Ya bir de yardım eden Mehmet Akif var.
Bir de Mehmet Akif kullanacağız.
Doğru.
Ne?
Ne babam?
İp. Bak ip.
Neymiş o?
İp. Tak tak. Baba delindi.
Biri delindi babacığım, diğerleri de aşağı doğru iniyor. Akıllı vida kullanmamın nedeni akıllı vidanın ön tarafında bıçak var. Onun yardımıyla delerken orayı daha geniş kesiyor.
Düştü. Düştü.
Tamam babacığım.
Hepsi delinmiş mi bakalım?
Hayır.
Tam iki tane delin.
Birazdan hepsi delinir. Yine biraz ara verelim. Deldikten sonra gösterelim.
Arkadaşlar
Başladı.
Tamam. Şimdi ahşapları deldik. Şimdi birbirlerine dik bir şekilde yapıştıracağız. Bu şekilde buraya küçük bir parça yapıştırıyorum. Diğerinin delik kısmının tam üzerine gelecek şekilde artı bir şekilde bastırıyorum. Burada beklerken
okuyor. Biz de öbürlerini yapıyoruz.
diğerini hazırlıyoruz. Teşekkürler. Arif Selim kırmızı ve mavi çubuklar seçti. Ahmet Emir yeşil ve mor olan çubukları seçti.
Abi sen de hiç konuşmuyorsun. Zaten abim video çekiyor. Ben de babama yardım ediyorum.
Hı hı. Şimdi buradan dik olan çubuklarımızdan alıyoruz.
Biraz Mehmet Akif.
Şişlerimizi.
Evet, şişi işte oradan getiriyoruz.
Geçmiyor ki bu buradan.
Şişi buradan dur babacığım, ben geçiririm onu oradan.
Hı?
Şişi buraya kadar getirip
Tamam. Yok.
şişin de uç kısmına bir küçük silikon damlatıyorum.
Mehmet Akif. Baba bozacak.
Bunu da burada hareket etmesini istemeyiz.
Heh.
Bu çok güzel oldu. Tamam, onu da alayım.
Birazcık takmıyor.
Bu bir baba.
Aa, çok güzel olmuş. Efendim.
Burada az önce benim şu kamerayı birden elim çarptı.
Tam bir şey olmaz.
Ay, ah, gitmiş. <laughs> Görmemişim.
Evet, verdi.
Bakın pervanemiz dönüyor. Dikkat et, ekrana çarpmasın.
Bunu da taktık. Hemen silikonlayalım.
Bunu da taktık. Bunu da üst kısmına hemen silikonumuzu çekiyoruz ki hareket etmesin. Gerçi bizimkisi yuvası biraz dar olduğundan dolayı sıkıştı ama olsun.
Baba bak şimdi döndüreceğim.
Efendim. Silikonumuzu da kapatıyoruz.
O böyle de döndürmeyi başardım ben.
Tehlike arz etmesin diye.
Çok güzel dönüyor.
Evet. Şimdi bir pet şişemizi alıyoruz.
Göstereyim mi?
Tamam. Burası en önemli kısım.
En önemli kısımlardan birisi.
Elim.
Gerçi silikonu soğutmasam daha iyiydi.
Yine elim çarptı.
Babama hava yapıyorum.
Çünkü çubuklara da ortada bağlayacağım.
Ben bundan kendim kime ne yapayım söyleyeyim mi?
Ne yapacağım baba?
Kendime hava makinesi yapacağım. Hava yapacağım.
Ha işte evet.
Çekeceğim ipi, bana hava gelecek.
Ama havanın gelebilmesi için onlarda belli eğimlerin, açıların olması lazım.
Efendim?
Belli açıların olması lazım onlarda.
Neden?
Açı olması olması o zaman hava vermez, dümdüz üfler. Böyle yapma. Alayım şunu. Şöyle.
Ben de kendime doğru tutup.
Aha. Bu şekilde orta kısımlardan bağlıyorum. Ortaya yakın bir kısımdan.
Benimkini yapıyor değil.
Evet.
Ama Mehmet Akif, seninki Mehmet adı.
<laughs> Mehmet Akif değil mi onunkisi?
Evet. Baba şuradan alıyorum.
Mehmet Akif. Dur babacığım, onu oradan çekme. Çık. Giderse zorlar bizi ve gitti. Mehmet Akif dur. Aha.
Nasıl takacağım?
Bu ipin ucu bir daha takacağız. Yapacak bir şey yok. Mesela biraz bizi zorla geçittirecek. Hoppa, alamadım.
<laughs>
Bak nefesini çekersen sana doğru gelir.
Evet, ben de o niyetle yaptım ama başaramadım.
Ben yapayım.
Sen zaten adamsın. Hı.
Aynı yutuyor gibisin.
Evet ve bunların uçlarına şimdi birer tane vida ya da başka bir şey bağlayacağım. İçeriye gitmesin diye.
Baba, kapağı açıkken de koklayınca bu şeyin kokusu geliyor.
Evet.
Çok kokuyor bu da. Bana yapışkan kalmış. Ben alayım şuradan.
Arkadaşlar ilkin kapağı buradan geçirmemiz gerekiyor. Mehmet Akif onu alayım, kırarsın sonra şey yaramaz. Hoppa. Kapağı geçirdikten sonra ipi orta kısımlarına yakın bir yerden
Nasıl söyleyeyim? Şu an o internette yüklüyor. İnternetten videoyu yeni yükleyeceğim.
ipi orta kısımlarına bir yere bağlıyoruz. Biraz sağlam bağlamanız lazım. Hatta ben hareket etmesin diye bir de silikonla etrafını sıkılaştırıyorum ki hareket etmesin.
Evet. Şu çubuğun şuralarına taktım babam.
Evet.
Ve Mehmet Akif de çok akıllı bir bebek.
Evet, Mehmet Akif de çok akıllı.
Evet, karşınızda Mehmet Akif.
Sizler de çok akıllısınız.
Ve saçları da kıvırcık kıvırcıkların içi yayıyor.
Tamam. Bu şekilde ipin üst kısmına da silikonumuzu çekiyoruz. Onu kurumaya bırakıyoruz. Kururken silikonumuzu kapatıyoruz. Artık onunla bir işimiz kalmadı.
Hı hı.
Ben de çocuğum.
Diğer kuruyan pervanemizin ipini ilk etapta pet şişenin içine doğru sokuyorum.
Ay. O kururken biz de öbürünü yapıyor.
Daha profesyonel oldum. Hemen lap diyor onu oradan alabiliyorum.
Onu ben tekte alıyorum.
Aferin sana.
Artık öyle bir alıyoruz ki profesyonel olmuş baba.
Evet. Burada pet şişenin altına doğru getirecek şekilde pervaneyi takıyorum. Çubuğu. Şişe. Ve bu pervanemiz hazır. Birazdan oynamaya başlar.
Ama alt kısmından birazcık uzunluk olması gerekiyor.
Şimdi diğerini de hemen hazırlıyoruz. Aha. Çok da şey değil. Bakalım birazdan şimdi alabilir. Şimdi diğerini aynı şekilde yerleştiriyorum. Dur Arif Selim, biraz bekleyeceksin.
Niye dönmüyor?
Ben onu birazdan sana göstereceğim. Tamam. Arif Selim şimdiden çözmeye başladı ama beklemesi lazım. Abisi çünkü video çekiyor.
Başım ya içine söktün.
Dursun babacığım. Biraz dur deyince dursun değil mi?
Ha, alt kısmı.
Bunun da ipini aldık.
Mehmet Akif daha yapamazsın onu.
Hoppa.
Ama yapılıyor ama şu an yapamaz. Bu da bizim Mehmet Akif de alt yöntem bulmuş.
Bu pervanemiz de hazır.
Oynayabilir miyim?
Oynayamazsın. Bir dur, bir kurusun. Biraz sertleşsin. Bunu da hemen o arada çözelim.
Elleme Mehmet Akif. Sen her şeyi gördüğün şeyi unutma.
Hoppa. İpi de hemen çektik aldık.
Baba şimdi bunun çubuğunu şu alt delikten mi çıkaracağız?
Çubuklarını alt delikten şimdi ayarlayacağız. En aşağıdaki bölümden bu şekilde de çubuğu çıkartıyoruz.
Mehmet Akif ben çok
Pervanemiz bu şekilde hazır. İpinin biraz şey olmasını bekleyeceğim.
Dur dur. Ya yapma Mehmet abi, kapatacaksın.
Ve şimdi şu uçlarına birer tane içeri kaçmasın diye bir çubuk gibi bir şey bağlayacağım. Birazdan devam ederiz.
Benim şunu alttan şu şeyler sabitleyelim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptıktan sonra bu şekilde dönmeye başlıyor.
Baba.
Çocuklar <laughs> bayağı sevdiler.
Baba.
Tam babacığım onu oradan sabitleriz.
Şuradan sabitleyelim.
Mehmet Akif diğer videoyu durdurduğundan dolayı orayı gösteremedik. Bu videoyu da diğerinin arkasına montajını yaparsak aynı şekilde koyarız. Sizler de böyle bu şekilde etkinlik yaparsanız çocuklarınız için güzel ve sizin için güzel bir etkinlik olur. Kanalımıza abone olmayı ve diğer videolarımızı da izlemenizi tavsiye ederiz. Hemen hemen her hafta böyle bir etkinlik yapmayı düşünüyoruz. Teşekkürler, iyi akşamlar, teşekkür, sağ olun.